Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz arkadaşlar bugün. Ben bir köy buldum neden arkadaşlar. Bir de Lucky Block gördüm. Bakın Lucky Block'u tek açtım. Öbürleri mod paketi, bakın Lucky Block'tan şunlar çıktı. Demir bot falan filan, enchantment bir şeyler çıktı. Güzel. Bir tane ev buldum. Ben demirci arıyorum. Takas, dur bir takasa bakalım. Ay. Üf, yanlışlıkla vurdum ya. O neymiş? Hmm. Ha, bu demirci değil. Bu demirci değil. Ben onu demirci sandım. Demirci var mı? Demirci yok mu? Demirci yok lan. Ya bari yapsaydınız. İlla parkur falan mı yapalım? Yapabilirim umarım. Yaptım. Yeah, güzel. Yatak var bak. Biz bu yatağı alalım. Biz bu yatağı alalım. Şu meşaleyi de alalım. Ya da köylülere yazık mı ya? Ya boş ver köylü. Sevmiyorum. Şimdi bulduk. Bakın. Falan. Açılıyor. Lan ya. Birinin evinin çatısı veya başka bir şey de oldu lan bayağı. Evet. Domuz gördün mü?
Domuz tarafından patladı. Ya tamam ki Creeper patladı. Ya da T N T. Bir bozukluk oldu orada. Ben böyle olduğu için ben bir game mode'a geçiyorum. Evet arkadaşlar, game mode'dan falan birazcık odun aldım çünkü sıkıntı olacak. O gün açayım şimdi. Onu düşüneceğim. Oy. Şimdi yapalım. Bir yaptık. Buradan çıkalım. Gelelim. Şunu koyalım. Yani siz beni biliyorsunuz. İlla bir tane bir sandık yaparım ben. İlla bir günde yapacağım ben bunu. Hem de iki tane yaparım. Sonra biraz çubuk yapalım. Çubuk çubuk. Biraz çubuk yapalım. Evet, şimdi şey yapabiliriz. Evet. Bir balta yapmayalım. Bir taş. Bakın orada bir tane taşlar vardı. Bir de kılıç yapalım. Şimdilik çıkalım. Kıracağız ama. Ancak orada taş var mı? Orada, orada şey, uçan şey var. Aynen, bir taş var. Kıralım. Kırdım. Bilgisayar getirmek istemiyorum çünkü işte kameram bir şey yok. Beni gösteren bir kameram yok. Herhangi bir Enes gibi hani şey oluyor ya. Olmadığı için ben pek atmayacağım. Ondan atamıyorum yani. Şimdi de yine bir taş yapalım. Ve bir taş kılıç. İki kere ya iki kere yaptım ya yanlışlıkla. Kılıç yapalım yani. Evet. Envanterimize şunu koyalım. Evet. Şunu alalım. Şunları koyalım, zaten her türlü kullanıyoruz. Şu yedekler, şunlar yedek kalsın. Tamam, işte şu kadar şu an. Ben birazcık madene gideceğim. Demir bulmaya çalışacağım. Bunu da gösteririm arkadaşlar. Daha demir bulunca göstermedim. Böyle bir şey yapmayayım ya. Gözümün önünde söylüyorsunuz. Sen bunu bunu şu yapıyorsun falan demeyin.
Sağa sola bakalım bari, o kadar kazdık. Ev yapmaya öyle arkadaşlar, yemin ederim hemen lan yukarı çık. Çık yukarı. Ee, kullansam ya hocam ben kendime. Mantıksız. Direkt evlere koş. Bir tane orada şey var. Ben ya video istemiyorum. No diyeceğim şu anda. No, no, no. No, no, no. Bak bu ne? Aa, zombiler geliyor. Aa, zombi zombi binmiş. Arkadaşlar çok gerçekten ama işte hangi zombi o? Değil. Zombi ne kadar güzel. Pakette git. Öldürürüm seni. Git. Kızı oha vurdu lan. Nasıl vurdu? Bugün ne bu? Bu nasıl birleşim? Lan ya ona ne? Küçük zombi bakın bana gitmiyor. Vurma. Bir aksiyon olsun. <laughs> Neyse. Var. Ya ben direkt yatacağım ya. Uğraşmayacağım. Bakalım. Ben evi oraya kurmayı düşünüyorum. Hmm, köylüler tabii giderse. Gider misin? Kardeş gider misin? Kardeşim. Buga bak. Yukarıdan vurabiliyor. Baga bakar mısın? <laughs> Sandık yapmıştık. Bunları alıp böyle Bunu taş ha. Eğiliyorum başlıyorum.
Ben bir koyalım. İçine koyalım. Koy. Koy. Bu yedek bile sayılmaz ama bu yedek kalsın. Kırılabilir. Tahta yedek kalmasın ya tahta. Odunlar da şu anlık şey yapsın alanı. Dur bir. Odundan şey yapalım ama beyaz odun biraz kalsın. Böyle birazını koyalım. Yani on sekiz tane falan yeter aynen. on sekiz yeterli. Craft'ı koyalım. Durun, craft'ı koyalım. Bunu koyalım arkadaşlar. Buraya koyalım. Evet, şunları koymayı şunları. Evet. Ya. Dur. Şuraya. Neden kaçıyorsun? Ölecek ki değil mi? Yani sabah zombiler yanarak ölecek. He, örümcek var yukarıda. Örümcek falan şey olmuyor ya. Kayboluyor, yanmıyor onlar. İlla öldüreceksiniz yani. Ya yanmış yanmış vurdum öldü. Koy kardeş. Lan ne şuraya? Biraz da kemik gel bakalım. Sen de yaratık çok güzel değil mi? Şöyle. Hmm. Seni hiç öldürmeyeceğim. Gerek olsa da öldürürüm. Hatta ben üç tane bol nedense çok seviyorum. Nerede? Unuttum şu an. Böyle böyle falan ediyorum evet. Orada sınıflar var. Ben aç kapıyı. Bak lan bak. Katta ne var? Bir şey var. O bakalım attım gözümü. Oy.
Bu kadar. Dur bir şunu şuraya koyalım. Oğlum beleş ekmek. Bunlar niye önceden bak ya? Hırsız. Malım galiba neyse. Ama koyayım. Şimdi kalsın, evet, elma yeriz. Koyayım şunu tekrar. Ne? Bakalım arkadaşlar. Daha bilmiyorum. Direkt böyle isterim, bak buradan alabilirim ben. Taktik buldum. Buraya bir tabela yapacağım, durun be. Ama oraya tabela yapayım. Ee, bir şey yapayım. Aynen. Ver bakalım. Ver bakalım kardeş. Ver bakalım. Burayı yazayım. Ee, alttan yazı gelmedi. Ömer'in Ömer'in evi. Tek Ömer gitti. Şöyle işte yazdık ya. Ne ne uğraşıyorum. Ama şimdi arkadaşım oraya şöyle şuraya arkadaşlar bu kişilik niye söyleyeyim mi? Bir yatak var. İki yatak var. Dört yatak var. Orada dört kişi var. Şuraya bir craft koysalar, şuraya bir sandık. Şöyle şuraya bir sandık koyar. O yani biter.
Güzel. Ben biraz dış maden aramaya maden aramaya çıkıyorum ya ama ışık lazım, meşale lazım. Aa dur. Ben burayı nasıl aydınlık Şimdi açacağım şunu değil. Arkadaşlar öbür cama bakar mısın? Ben bu cam bunlar arasındaki cam ama çok iyi değil mi? Alırım bazen. Yaratıklar var. Ama bir bakarım arkamda. Solda Ömer evi. Benim adım yani Ömer'in ne derken solda sağ sol ama burası benim evde burası solda Ömer'in evi arada e, belki bilirsiniz bir şey varsa söyleyeyim. Var. Başka ne yazalım? Ev var yazalım sadece işte kalsın. Veriyor. Ay.